Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ee, bir önceki videomda Android için Vocalizer Express ve Yelda vereceğim. Yani ücretli olandan bahsetmiyorum. Hani şu Vocalizer X T T S H S U'dan bahsediyorum. İşte o artık sadece Vocalizer X Vocalizer X T T S oldu. H S U yok. Sadece Vocalizer X T T S. Bunu ben kurdum. Kompakt sesler çalışmadı. Neden oldu bilmiyorum. Ama şöyle bir şey. Hani biz Vocalizer X T T S H S U'ya hem Plus hem de Premium High seslerini dahil ediyoruz ya. Onları dahil ettikten sonra hani Plus Vocalizer Express ve diyor. Premium High ise aynı şekilde Vocalizer Express ve diyor ya. Onların konuşma tarzını bozuyor ya. Artık bozmuyor. Hemen bakalım.
Uyarı genel içerik menüsü. Talkback ayarları.
Şu an Google Metin konuşma motoru konuşuyor.
Metin. Vocalizer X T T S.
Evet, seçiyorum.
Uyarı dikkat. Tamam.
Ee, ben bunu Yelda Premium High sesi ayarladım. Şimdi hemen göreceğiz.
Tercih geri.
Evet, bu Yelda Premium High.
Metin ayarlar.
Ayarları da artık değişmiş. Yani ayarların başlıkları falan filan değişmiş. Hemen bakalım.
Vocalizer Expressive T T S ayarları. Vocalizer Expressive T T S ayarları.
Böyle değil, Vocalizer T T S ayarları diyordu. Artık Vocalizer Express ve T T S ayarları diyor.
Varsayılan ses yüksekliği ayarı iki yüz bir.
Bu V A V yoğunluğu diye geçiyordu ama artık değiştirilmiş. Varsayılan ses yüksekliği ayarı diyor.
Konuşma hızı çarpanı yüz virgül sıfır yüzde.
Bu da aynı şekilde geçiyordu.
Ton seviyesi yüz virgül sıfır yüzde.
Bu da aynı.
Ses veri yolu storage emulate eğik çizgi sıfır eğik çizgi Vocalizer X.
Ses veri yolu değil. Ses veri klasör diyordu önceki versiyonda. Ş-, hani şu telaffuz günlüğü tutulsun mu? Onay kutusunun ismi de, ay pardon, ee, açıklaması da değişmiş.
Log yazma günlüğü tutulsun mu? Hayır, log yazmak için günlük tutulmasın.
Eskiden telaffuz günlüğü tutulsun mu text log off ya da text log on diyordu. Bir de ee, dile göre ses seçin demek yerine artık şöyle diyor.
Dil ve ses seçenekleri, aşağıdaki ayarlama menülerinden istediğiniz şekilde kişiselleştirebilirsiniz.
Evet. Ha bu arada hani ıı, sentezleyici değiştirirken uyarı bu dil için önerilen sesi seç diyordu. Artık kullanmak istediğiniz sentezleyiciyi seçin, bu dil için önerilen sesi seç diyor. Bu arada hani sentezleyiciyi değiştirirken Türkçe Cem bir D R seksen bin yüz yetmiş beş M R F yirmi iki yirmi iki diyordu. Sonra Türkçe tu, Tur Cem iki Full V S S Q beş F yirmi iki yirmi iki artık kalitesini söylüyor. Yani öyle Cem bir, Cem iki, Yelda bir, Yelda iki diye söylemiyor. Yelda Plus, Cem Plus, e, bakın artık şöyle söylüyor. Cem Plus D R seksen bin yüz yetmiş beş M R F yirmi iki yirmi iki. Cem Premium High Full V S S Q beş F yirmi iki yirmi iki. Yelda Plus D R seksen bin yüz yetmiş beş M R F yirmi iki yirmi iki. Yelda Premium High Full V S S Q beş F yirmi iki yirmi iki. Hemen bakalım.
Türkçe, Yelda Premium High, Full V S S Q beş F yirmi iki yirmi iki.
Evet. Üstüne basınca dediğim uyarıyı göreceksiniz.
Uyarı kullanmak istediğiniz sentezleyiciyi seçin, bu dil için önerilen sesi seç. Kullanmak istediğiniz sentezleyiciyi seçin, bu dil için önerilen sesi seç. Cem Plus, D R seksen bin yüz yetmiş beş M R F yirmi iki yirmi iki.
Vocalizer Expressive T T S ayarları. Uyarı kullan kullanmak istediğiniz sentezleyiciyi seçin.
Bakın bu Vocalizer Expressive T T S diyor.
Bu dil için önerilen sesi seç.
Öbürüne bakalım.
Cem Premium Thai. Vocalizer Expressive T T S ayarları.
Gördünüz.
Uyarı kullanmak kullanmak istediğiniz sentezleyiciyi seçin. Bu dil için önerilen sesi seç.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bu Cem Plus sesi Premium High diyeceğine Premium Thai diyor sanki.
Cem Plus, bir seksen bin yüz yetmiş beş M R F yirmi iki yirmi iki. İşaretli, Cem Premium High. Yelda Plus, Yelda Premium High. İptal.
Kompakt sesi yok. Yani var da ben yükleyemedim.
Yelda. I, Cem Plus.
Eğer onları da yüklemiş olsaydım ee, toplamda altı tane sentezleyici olacaktı burada.
Kullanmak istediğiniz sentezleyiciyi seçin. Bu dil için önerilen sesi seç.
Ama ma dört tane var.
Cem Plus. İşaretli. Yelda Bas.
Vocali. Uyarı kullan.
Bir dakika. Birazcık bunlara met- metin okutalım.
Vocalizer. Metin. Sistem başlatıcı. Güvenlik kay. Gü müzik. Gü müzik. Güvenlik. Klasör. Galeri. Ayarlar. Chrome. Play Store.
Play Store.
YouTube. Telefon. Mesajlar. Kamera. Notlar. Dosya yöneticisi. Takvim. SwiftKey klavye.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, önceki versiyonda M U I I Forum, yani M U I Forum diye bir uygulama var. Ee, onu okumuyor. Okumuyordu. Şimdi bakın.
M I U Forum.
Bakın M U I Forum diyor.
Temalar kaynağında Şirme. Video. Hava durumu. Hizmetler ve geri bildirim. TikTok. TikTok.
TikTok.
Klasör K. Espik N G. Sahibinin sesi. Zoom. Veyvalk. Y T Studio. Son dakika. Müzik evreni. Aptoide. Telefon. Mes. K. R. Z R G R. Enabız. WhatsApp.
Plus I Premium High WhatsApp böyle diyordu. Plus WhatsApp.
D J D O S. Apoversoft ekran kaydedici. İ B A. Edev. İ B A.
Premium High ile Plus Cem E B A'ya I B A diyor. İkisi de I B A diyor.
Ede İ B A. E-Devlet. Mikumanda. Hayat Eve Sığar. Giboart. Espik. Bip. Happy Mod. M Y T M. E T E Lokyancı T T S. A P K çıkarı. J S O. Vocalizer sesleri. Telefon. Kamera. Uyarı gen.
Şimdi Premium High'ı okutalım.
Talkback I. T. Ayarla. Vocali. Konu. S. L. Dil. Tür. Uyarı kullan. Yerli bas. Vocali.
Hı.
M. Sistem başlat. Sayfa. Mesajlar. K. Müzik. Güvenlik. K. Klasör. Galeri. Ayarlar. Chrome. Play Store. YouTube. Telefon. Mesajlar. Kamera. S. Notlar. Dosya yöneticisi. Takvim. SwiftKey klavye.
Bakın bu da M U I Forum'u okuyor.
M I U I Forum. Temalar. Şeme. Video.
Tek fa yani her şeyi okuyor ama emojileri gene okumuyor. Sadece Gülen suratlar emojisini okuyor. Onun dışında ee, hala hiçbir şey okuyamıyor.
Hava durumu. Hizmetler ve geri bildirim. TikTok. Klasör K. Tespit N G. Sahibinin sesi. Zoom. Vevalk. Y T Studio. Son dakika. Müzik evren. Aptoide. Telefon. M. R. Z. Archiver. Enabız. WhatsApp P. D J Gos. Apoversoft ekran kaydedici. İ B A. E-Devlet. Mikumanda. Hayat Eve Sığar. Gboard. Tespik. Bip. Happy Note. M Y T Müzik. E T Eloquence T T S. A P Kaçık.
Öbürü T T S diyor. Ee, eğer Vocalizer X T T S H S U'yu kullanmaya devam etseydim T T S derdi bu da.
J S O. Vocalizer sesleri. Telefon. Kamera.
Evet.
Uyarı G.
Şimdi Yelda Plus'a okutalım.
Tab. Metin. Ayarlar.
Umarım video çok uzun olmaz.
S. Türkçe. Uyarı kullanma. Yelda Bas.
Heh.
Vocalizer Expressive T T S ayarları. Türkçe, Ya,
Ana ekranla çıktım. Hı.
R, Z, Archiver, sayfa, müzik, güvenlik, klasör, galeri, ayarlar, Chrome, Play Store, YouTube, telefon,
Tamam. Yelda telefona telefon diyor.
telefon, mesaj, kamera, notlar, dosya yöneticisi, takvim, SwiftKey klavye, M I forum, temalar K, Ş M, Mi video, hava durumu, hizmetler ve geri bildirim, TikTok, Klasör, Esipik N G, sahibinin sesi, Zoom, Gvalk, Y T Studio, son dakika, müzik evreni, Aptoide, telefon, mesajlar, kamera, R, Z, R, Z, Archiver, Enabız, WhatsApp P, Digigoz, Apoversoft ekran kaydedici, E B A, E-Devlet, Mikumanda, Hayat Eve Sığar, Gboard, Esipik, Bip, Happy Note, M Y T Müzik, E T Eloquence T T S, A,
T T S.
J S O, Vocalizer sesli,
Cem T T S diyor. Bu T T S diyor.
uyarı, Tab, Met, Vocalize, Türk, Türkçe, Türk, Türkçe, Yelda Pla, uyarı, İp, Yelda Premium.
Şimdi Premium High'ı da okutalım ve videoyu bitirelim.
Hı.
Vocali. Ay. S, vo,
Şimdi görün. Çakışıyor mu çakışmıyor mu? Görün.
müzik. Güvenlik. Klasör. Galeri. Ayarlar.
Öbürü ayarlar diyordu.
Chrome. Play Store. YouTube.
Bir önceki videoyu eğer izlemişseniz şimdi anlarsınız.
Telefon. Mes. Telefon.
Bakın öbür videoda Yelda böyle telefon böyle tuhaf söylüyordu.
Mesajlar. Kamera. Notlar. Dosya yöneticisi. Takvim. SwiftKey klavye. M I Forum. Temalar. Ş I M. Mi Video. Hava durumu. Hizmetler ve geri bildirim. TikTok. Klasör. S P N G. Sahibinin sesi. Zoom. Revalk. Y T Studio. Son dakika. Müzik evreni. Aptoide. Telefon. Mesajlar. Ka- kamera. Sa. Rar. Z A C Ver. E-Nabız. WhatsApp P. Digigos. Apoversoft ekran kaydedici. E B A. E-Devlet. Mi Kumanda. Hayat Eve Sığar. Boart. E-Speak. Bip. Happy Mod. M Y T Müzik. E T L O K M C T T S. A P K çıkarıcı. J S O. Vocalizer sesleri. Telefon. Mesajlar. Kamera.
Arkadaşlar bu arada
Uyarı G.
bir şey diyeceğim.
Metin o.
Bu Yelda Plus Cem Premium High,
Met tercih. Ayar. Vocaliz. Türkçe. Uyarı kullan. Cem Premium.
bir dakika.
Yelda. İş.
Cem Premium High, Yelda Plus, Yelda Premium High, Cem Plus hepsi Google'a Google diyor.
Vocaliz. K. Sa. Sa. Z.
Onu da düzeltmek için bir ses motoru daha bulsalar iyi olacak.
E. Digigoz. Apo ve E. Apo ve Apo on üç elli altı. Kay durdur.
Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Hoşça kalın.